100. yılında düzenlediğimiz ikinci teknofesinde sonuna geldik. Gazi Meclisimizin ev sahibi başkentimiz Ankara'da yarınlarımıza dair umutlarımız bir kez daha tazelendi, bir kez daha yenilendi. Bu vatan bizim, bu topraklar bizim diyen ruhları bağımsızlık ateşiyle yanan genç kardeşlerimiz ve aziz milletimiz bir kez daha yüz binlerle Teknofest'e koştu. Teknofest Ankara 6 yıl içinde gerçekleştirdiğimiz 8. 8. Teknofest oldu. Her Teknofest adeta bir çağlayan gibi büyüdü gürül gürül aktı. Bu yıl tam bir milyon aşkın gencimiz umutları, hayalleri ve projeleriyle teknoloji yarışmalarımıza başvurdu. Kıymetli ziyaretçiler, bir milyonu aşkın başvuru sadece bir rakamdan ibaret değil. Bu başvurular aynı zamanda tam bağımsız geleceğimiz ve yarınlarımız demek. Bu başvurular aynı zamanda medeniyetimizin geçmişinde olduğu gibi insanlığa etik ve ahlaki değerleriyle yapacağı katkının da müjdesi. Ne diyordu büyük şair? Şimdi siz taşıyorsunuz müjdenin kurşun yükünü. Çatlayacak yalanın çelik kabuğu. Sizin bahçenizde büyüyecek aşkın ve inancın güneş yüzlü çocuğu. Güneş yüzlü kardeşlerimizle birlikte dünyaya, insanlığa verecek daha çok müjdemiz var. Kıymetli misafirler, Milli Teknoloji Hamlesi'ni, Teknofest'i barış dolu bir dünya ve kardeşçe yaşayan bir insanlık için bir insanlık inşa etmek için yapıyoruz. İnşallah buradaki genç kardeşlerimizle inşa edeceğimiz yeni dünyada birbirimizden uzaklaşmak yerine dostça bir arada olacağız. Kadim medeniyetimizin adalet, merhamet ve iyilik değerleriyle kuracağımız bu gelecek için her zorluğu da birlikte aşacağız. Değerli gençler, bundan sadece 80 yıl önce Etimeskut'ta bu meydanda kurulan Türk Hava Kurumu Uçak Fabrikası aklı, fikri dışarıda olan zihniyetin engellemeleriyle göz göre göre iflas ettirildi. Tıpkı bugünkü ismiyle Atatürk Havalimanı eski adıyla da Yeşilköy Meydanı'nda Nuri Demirağ'ın eserlerinin yok edildiği gibi. Umudumuz bir kez de burada kırıldı. Dışarıdan getirilen uçaklarla teknoloji geliştirme kabiliyetimize bir darbede bu meydanda vurulmuştu. Ama güzel bir atasözümüz var. Yiğit düştüğü yerden kalkar. Şimdi Türk mühendislerinin geliştirdiği milli ve özgün hava araçlarımızla, siyalarımızla, gururla dünyanın her bir köşesine ihraç ediyor. Dünyanın imrendiği projelere imza atıyoruz. Bravo. Teknofest yaklaşık 80 yıl sonra umudumuza darbe vurulmaya çalışan Etimeskut'ta bir kez daha milletimizle buluştu. Yiğit düştüğü yerden kalktı. Etimeskut Havalimanı'nda yaptığımız Teknofest ise adeta yeniden doğuşumuzun müjdesi. Kıymetli ziyaretçilerimiz, Teknofest'i hayata geçiren T3 Vakfı'ndaki ekip arkadaşlarıma, Gönüllerimize, paydaşlarımıza, yarışmalarımıza katılan genç kardeşlerime, ülkemizin her bir köşesinden ve dünyanın farklı noktalarından gelerek heyecanımıza ortak olan, dualarını esirgemeyerek, biz, esirgemeyerek bizlere destek veren aziz milletimize şükranlarımı iletiyorum. 27 Eylül'de istiklalimizin sembol şehirlerinden güzel İzmir'de buluşmak üzere sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı, T3 Vakfı Mütevelliyeti Başkanı ve Gençlerin Selçuk Ağabeyi, Sayın Selçuk Bayraktar'a çok teşekkür ediyoruz. Sayın Selçuk Bayraktar, Sayın Mehmet Fatih Kacır, Sayın Mehmet Çimşek ve Sayın Haluk Görgün sizleri selamlıyoruz. Güçlü alkışları duyalım lütfen Ankara! <laughs> Teknofest 2023 Ankara'yı da böylece tamamlamış olduk. Teknofest 2023 İzmir'de görüşmek üzere! Alkışları şimdi...